Sevgili gençler, yedinci soruyla devam ediyoruz. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde yüklem öznesine göre işteş? Arkadaşlar öznesine göre, şuraya dikkat edin, öznesine göre işteş, nesnesine göre geçişli bir fiildir diyor. Sevgili arkadaşlarım, özellikle burada bizim dikkat etmemiz gereken şey çatı. Çatı mevzusu testimizin ilk sayfasında hatırlarsanız fiilimsi soruları çözdük. Ee, ikinci bölümde ise genellikle çatı soruları çözeceğiz. İlk sorumuzda da yüklem öznesine göre işteş, nesnesine göre geçişli olacak. İşteşlik biliyorsunuz genellikle ış iş ya da leşlaş ekleriyle yapılır. Karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı taşır arkadaşlar. Bakın karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı taşıyacak iki anlamdan biri olacak. Ve biliyorsunuz bu işteş çatıdaki yüklemlerimiz genellikle arkadaşlar gerçek özne barındırır. Yani etkendirler. Diğer taraftan yani gerçek özne vardır burada. Gerçek özne bulunur. Çünkü karşılıklı birlikte yapma anlamında gerçek özneyle yapılır bu ancak. Nesnesine göre dediğinde ise yani geçişli çatı sorulduğunda bize biz nesne almasına bakarız. Yani bir nesne olması gerekir. Nesne alır diyoruz. Genellikle de pratik olarak onu ya da seni getiririz. Nesne alıp almadığını anlamak için bunlardan biri varsa o zaman demek ki o yüklemimiz bizim geçişli olur. Yani nesneleri alırsa. Şimdi birinci cümleden bakalım arkadaşlar. İşteş ve geçişli fiil olacak. Cevizleri elleri titreyerek, gözleri parlayarak bölüştüler. Sevgili arkadaşlar, şimdi bölüştüler sözcüğünde bir karşılıklı yapma anlamı vardır. Dikkat ederseniz bölmekten bölüşmek. Dolayısıyla bu fiil bizim için işteştir. Bakın işteş, ış iş ekinde ne var? Karşılıklı yapma anlamı vardır. Karşılıklı yapma anlamı var. Aynı zamanda peki neyi bölüştüler diye soruyorum, nesneyi alıp almaması. Çünkü geçişli fiili anlamak için neyi, kimi sorularını sorarım. Yani nesne alıp almadığını. Belirtili nesne için geçerli ya da belirtisiz nesne de olabilir. Bölüştüler. Neyi bölüştüler? Cevizleri bölüştüler. Evet arkadaşlar, belirtili nesnemiz burada mevcut. O zaman bu fiilimiz aynı zamanda geçişlidir. Yani birinci arkadaşlar geçişli olan ve aynı zamanda işteş olan yüklemimizin bulunduğu cümleyi tespit ettik. Bir tane daha olması lazım. En sevdiğim arkadaşımla yıllar önce bir düğünde tanıştık. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Tanıştık derken burada yine arkadaşlar tanımak, tanışmak, tamam, karşılıklı yapılan bir işteşlik şurada söz konusu. Yani işteşlik var.
Karşılıklı yapma anlamı burada mevcut. Fakat aynı zamanda yükleme soruyorum. Neyi tanıştık, kimi tanıştık veya cümlede bir nesne var mı? En sevdiğim arkadaşımla yıllar önce bir düğünde tanıştık. Hayır. Nesneye cevap veren bir yüklemimiz burada mevcut değil arkadaşlar. O yüzden bu yüklem bizim için işteştir ama geçişsizdir. Dikkat ederseniz. O zaman iki olmaz arkadaşlar. Hüzünden uzak gökyüzünde kuşlar özgürce uçuşuyor. Uçmaktan uçuşmak sözcüğünde bir işteşlik yine mevcut. Bakın işteşlik var. Fakat e, burada nesne var mı arkadaşlar? Hüzünden uzak gökyüzünde kuşlar özgürce uçuşuyor. Onu uçuşuyor, sen uçuşuyor. Cevap vermez ve cümlede bir nesne de yok arkadaşlar. Kuşlar burada öznedir. Dolayısıyla işteştir ama geçişsizdir. Buradaki işteşlikte birlikte yapma anlamı vardır. Üçü de eledik. Uzunca bir aradan sonra eski dostumla Ankara'da buluştuk. Buluştuk yüklem burada. Karşılıklı yapılan bir şey var arkadaşlar. Yani işteşlik mevcut. Karşılıklı yapılma anlamı taşımış. Peki burada arkadaşlar onu buluştuk, seni buluştuk diye bize bir cevap veriyor mu? Ya da nesne var mı cümlede? Yine yok. O zaman bu da bizim için geçişsiz. Yönetim kurulu üyeleri bu konuyu sabaha kadar tartıştılar. Evet, tartmak, tartışmak da arkadaşlar yüklemimizde yine bir işteşlik, karşılıklı yapma anlamı vardır. Peki neyi tartıştılar? Önce özneyi bulursak yönetim kurulu üyeleri, burası öznemiz. Peki neyi tartıştılar? Bu konuyu. Evet, belirtili nesnemiz de mevcut. Ve arkadaşlar ikinci işteş ve geçişli yüklemimiz yani cümlemiz de belli oldu. bir beştir. O zaman burası geçişlidir. Bizim doğru cevabımız da buna göre arkadaşlar bir beş olan seçenek B seçeneğidir. Doğru cevabımız. Sevgili arkadaşlar sekizinci soruyla devam ediyorum. Yine çatı sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin kim tarafından yapıldığı belli değildir? Şimdi bu tip soruda eylemin kim tarafından yapıldı? Bakın dikkat edin, kim tarafından yapıldığı belli değildir. Bunu gördüğümüzde belli değildir dendiğinde biz bu cümlede arkadaşlar ne ararız? Edilgen bir durum ararız. Edilgen. Yani etkende işi yapan bellidir. Edilgende belli değildir arkadaşlar. Belli değil. Genellikle de edilgen cümlelerde sözde özne olabilir. Yani olabilir de olmayabilir de. İlla kesin olacak diye bir kural yoktur. Eğer kim tarafından yapıldığı belli olsaydı etkendi. Yani işi yapan belliydi. Kim tarafından belli olmazsa edilgen olur. A seçeneğiyle devam ediyorum. Eskiden çocuklar sokaklarda birbirinden zevkli oyunlar oynarlardı. Arkadaşlar dikkat edin, oynarlardı yüklem. Kim? İşi yapan belli mi? Oynama işini yapan kim? Çocuklar. Evet bakın gördünüz mü? Öznemiz burada. Gerçek öznemiz mevcut. Yani işi yapan belli. O zaman yüklemimiz etkendir.
Fırsat B'ye bakıyorum. Fırsat buldukça şehrinizdeki müzeleri ziyaret edin demiş arkadaşlar. Ziyaret etmek bizim yüklemimiz. Kim? Siz ziyaret edin. Bakın burada siz ziyaret edin. Arkadaşlar gizli özneyi de bulabiliyorsak, yani yüklemi yapanı gizli veya cümlede bulunan özne olarak tespit edebiliyorsak yine yüklemimiz bizim etkendir. Her insan en az bir sanatsal faaliyete zaman ayırmalıdır. Dikkat edin. Zaman ayırmalıdır, ayırmalıdır yüklem. Arkadaşlar kim zaman ayırmalıdır? Veya burada her insan. İşte bakın öznemiz burada. Öznemizi bulduk. İşi yapan belli. Ee, arkadaşlar dolayısıyla öznemiz işi yapan unsurda yüklemi yapan belli olduğu için yine yüklemimiz etkendir. D seçeneğinde beyaz koltuklar yaşlı, engelli ve hamile yolculara ayrılmıştır. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Burada ayrılmıştır yüklem. Peki ayıran belli mi? Hayır, belli değil. Peki ayrılan ne? Bakın dikkat edin. Ayıran yani işi yapan belli değil ama ayrılan, işten etkilenen belli. İşte bizim sözde özne dediğimiz unsur odur. Ayrılmıştır. Ayrılan nedir? Beyaz koltuklar. Dolayısıyla beyaz koltuklar sözde öznedir arkadaşlar. Ve edilgen cümlelerde olur dedik ama ayırma işini yapan belli olmadığı için ve aynı zamanda şuradaki ek bizim edilgenlik ekimizdir. Ve bu yüklem edilgendir. Unutmayın arkadaşlar. Edilgen yüklemlerde genellikle L, N ekleri bulunur. Bunların önünde ünlüler olabilir tabi. Il, il, ul, ül, ın, in, un, ün olabilir. E, yüklemde ama bu edilgenlik eklerinin olması gerekir. Cevabı tespit ettik. Yani kim tarafından yapıldığı belli değildir arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. E'de ise öğrencileri şiirin büyülü atmosferine davet ediyoruz. Davet ediyoruz yüklem. Kim? Biz. Gizli öznemiz mevcut. İşi yapan bellidir. Bu yüklemimiz de etkendir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dördü etken, D seçeneği ise edilgendir. Sevgili öğrenciler dokuzuncu soruya geldik. dokuzuncu sorumuzda numaralanmış cümleler özne yüklem. Evet, ifadeye yine dikkat ediyoruz. Özne yüklem ilişkisi bakımından eşleştirildiğinde bir eşleştirme sorusu arkadaşlar. Hangisi dışarıda kalır? Evet, beş cümlemiz var. İkişerle eşleştireceğiz. Özne yüklem deyince unutmayın. Etken, edilgen, dönüşlü, işteş. dört tane kavrama bakarız. Etken işi yapan bellidir. Edilgen de işi yapan belli değildir. Gerçek özne vardır, gerçek özne yoktur. E, dönüşlü ve işteşte ise arkadaşlar dönüşlü de işi yapar ve kendi etkilenir gerçek özne. E, işteşte ise karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı taşır arkadaşlar. Gelelim cümlelerimize.
Buğra askere giderken herkesle tek tek vedalaşmıştı. Arkadaşlar burada vedadan vedalaşmak karşılıklı yapıldığı için işteştir. Hemen yanına yazdım. Su bakımından zengin bir bölgede oturuyoruz. Oturuyoruz yüklem arkadaşlar. Buradaki yüklemimizi görüyorsunuz. Bu sefer de kim? Biz oturuyoruz. Yani burada işi yapan gizli özne bellidir. Dolayısıyla bu yüklemimiz etkendir. Yani burada dikkat ederseniz bir dönüşlülük e, ya da işteşlik eki üzerinde yok. Ama şurada dönüş, e, işteşlik eki vardır dikkat ederseniz. Yani bir de dönüşlüde L, N ekleri bulunur arkadaşlar. Dikkat edin, burada işi yapacak, işten etkilenecek. Bunda ise ış, iş ya da leşlaş eklerinden biri bulunur. Yağmur, yağmurdan kaçan vatandaşlar durakta bekleşiyordu. Evet, beklemek, bekleşmek, şurada yine işteşlik ekimiz var. İki tane işteşi tespit ettik. Yani bir ile üç işteş arkadaşlar. Şunları tespit ettik. Dördüncü cümlede toplantıdaki sözlerden dolayı bir anda gerildim. Gerildim yüklem kim? Ben. Yine işi yapan belli. Yine buradaki yüklemimiz de etkendir sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama etkenliğinin yanında aynı zamanda şurada dönüşlülüğü de vardır. O yüzden biz bunu direkt etken almayız. İşi yapan bellidir ama aynı zamanda bu dönüşlüdür. Aynı zamanda dönüşüdür arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Ee, en sonuncusunda ise arkadaşlar bu zamana kadarki çalışmalarınız için şükranlarımızı sunarız. Kim? Biz. Üzerinde herhangi bir çatı eki yok. Bakın işi yapan yine belli. O zaman ne oldu arkadaşlar? Etken oldu. Etken oldu. Yani iki ile de beşi eşleştirdim. Ne dışarıda kaldı? Dönüşlü dışarıda kaldı. Tekrar söylüyorum. Dönüşlü de kendi yapar, kendi etkilenir. Önce etken dedik ama dönüşlük ekini gördüğümüz için de bunu dönüşlüye çevirdiğimiz, çevirdik. O yüzden de dört diğerlerinin dışında kalmıştır. Doğru cevabımız da D seçeneği olur. Sevgili arkadaşlar onuncu soruya geldik. onuncu soruda aşağıdaki cümlelerin hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından bu cümleyle özdeştir? Evet, aynısını arayacağız. Yani etken, edilgen, dönüşlü, işteşten hangisi var soru kökümüzde? Sporcular tek tek kürsüye çağrıldı. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Çağrıldı yüklemimiz burada. Peki çağıran belli mi? Belli değil. Edilgenlik eki var mı? Var. Evet, çağrılan kim? Sporcular. Burası sözde öznedir. Sözde öznedir arkadaşlar. Dolayısıyla yüklemimiz edilgendir.
Yani işi yapan belli değil. İşten etkilenen sözde özne var ve edilgenlik ekimiz burada mevcut. O zaman biz seçeneklerde edilgen bir yüklem arayacağız. A seçeneği. Güneş tüm konukseverliğiyle selamlıyor bizleri. Şimdi selamlıyor devrik cümlede yüklemimiz. Selamlama işini yapan ne? Güneş. Arkadaşlar gerçek öznemiz var. Dolayısıyla yüklemimiz etkendir. İşi yapan belli yani. B seçeneğinde adamcağızın değeri ölümünden sonra bilindi. Peki bilindi yüklem. Bilen belli mi? Hayır. Bilinen ne? Adamcağızın değeri. Yani işten etkilenen sözde özne mevcut. İşte edilgen yüklemi bulduk. Bu yüklem edilgen. Ve aynı zamanda şurada edilgenlik ekini de gördünüz. Yani cevabımız B seçeneği. Ama biz diğerlerini de kontrol edelim. Askere alınacak gençler Nizamiye'nin önünde bekliyorlardı. Bekliyorlardı yüklem. Kim? Askere alınacak gençler, gerçek öznemiz mevcut. İşi yapan belli yani. Bu yüklem de etken. D seçeneği. Hava o kadar soğuktu ki yorganıma sıkı sıkı sarılmışım. Sarılmışım yüklem. Ben yapıyorum, ben etkileniyorum. Yani buna biz dönüşlü diyoruz. Kim? Ben sarılmışım. Burada gerçek öznemiz mevcut. Dönüşlü arkadaşlar. Aynı zamanda dönüşlü çatıda tabii ki etkenlik de vardır. E seçeneğinde ise baharın müjdecisi olan kelebekler yanı başımızda uçuşuyor. Uçuşuyor yüklem. Uçuşma işini yapan kelebekler. Gerçek öznemiz mevcut. Aynı zamanda birlikte yapıyorlar işteş. Evet, işteş çatıda da etkenlik vardır biliyorsunuz. Peki bizden istenen soru kökündeki cümlemizle özdeş olan edilgen, edilgen B seçeneğinde mevcuttu arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, on birinci soruyla devam ediyorum. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur demiş arkadaşlar. Dikkatle bakıyoruz. Evet, seçeneklerden hareketle arayabiliriz arkadaşlar. İşteş fiil, oldurgan fiil, etken fiil, edilgen fiil ve geçişsiz fiil dediğimiz beş tane seçeneğimiz mevcut arkadaşlar. Buna göre biz bakalım. Aynaların farkı kalmaz düşmanla. Tanışırsın doğduğuna pişmanla. Şimdi tanışırsın, şurada bir yüklemi alalım. Kim? Sen tanışırsın. Yani işi yapan gerçek özne burada mevcut. Yani biz burada neyi bulmuş olduk arkadaşlar? Etkeni bulduk. Evet, bu bizim için şurası etkendir. Etkeni bulduk arkadaşlar, onu kaldırdık, olmayanı arayacağız. Doğduğuna pişmanla hüzün adres değiştirir. Şimdi burada e, dikkat ederseniz arkadaşlar aynı zamanda değiştir, değişmek sözcüğü, değiştirmek sözcüğü burada. Arkadaşlar onu değişmek, seni değişmek kökü geçişsizdir. Bakın şurası nesne almıyor. Hatta şuraya bir ok çıkarayım. Bakın dikkat edin, değişmek, Daha sonra değiştirmek, yani bir çatı eki aldı. Şurası geçişsiz. Arkadaşlar geçişsizken ne oldu? Geçişli hale geldi. Biz buna oldurganlık diyoruz şuraya. Oldurgan çatı. Yani şuraya arkadaşlar onu seni anlamlı olmuyor. Onu değişmek seni değişmek olmaz. Ama onu değiştirdi dediğimizde dikkat ederseniz ne oldu? Geçişli oldu. O yüzden oldurganlığı bulduk, tespit ettik. Bir de şu yukarıda aslında tanışırsın, tanımak, tanışmaktaki şey işteşlik ekidir. Yani karşılıklı yapılan. O yüzden burada işteşliği de biz bulmuş olduk arkadaşlar. A'yı da eledik. Geride ne kaldı arkadaşlar? Edilgen ve geçişsiz. Devam edelim. E, benden geçer, sana göçer sevdiğim. Bakın dikkat ederseniz şuradaki geçer. Yine buradaki yüklemimiz etken. Kim geçer? O geçer. Kim göçer? O göçer. Yine etken arkadaşlar. Ama aynı zamanda arkadaşlar e, onu göçer, seni göçer cevap vermiyor. Cevap vermediği için e, buradaki göçer sözcüğü aynı zamanda arkadaşlar geçişsizdir. Nesne almadığı için. Yani nesne getiremeyiz bunun kullanıldığı cümleye. O yüzden de geçişsiz de bulduk. Ama arkadaşlar edilgen çatı cümlelerimizde yoktur. Edilgen fiilimiz yoktur aynı zamanda. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Sevgili gençler, son soruya geldik. Çatı özelliği aranmaz diye bir soru kökümüz vardır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Evet, yine çok dikkat etmemiz gereken bir ifade var burada. Olumsuz bir soru kökümüz var. Arkadaşlar aranmaz çatı özelliği. Bunun aslında mantığı bellidir. Ne zaman biz aramıyoruz? Yüklem fiilse çatı özelliği arıyoruz. Yüklem isimse çatı özelliği aranmaz. Zaten adı üstünde bakın ne diyor? Fiilde çatı diyor arkadaşlar. O yüzden bu önemli. Fiilde çatı. İsimde çatı demiyor. İsimde çatı diye bir kavram yoktur. A'ya baktığımızda duyuluyor zamanın tahtayı kemirdiği tavan aralarında, tavan aralarında. Arkadaşlar duyuluyor. Burada yüklemimiz var. Fiil midir? Fiildir. Peki çatı özelliği var mıdır? Vardır arkadaşlar. Duyan belli değil ama edilgen bir çatı özelliği vardır burada dikkat ederseniz. Dolayısıyla çatı var. A'yı eledik. B seçeneğinde atıyor sızıların çıplak duvarda nabzı. Atıyor yüklem. Atan ne? Nabzı. Bakın nabzı atıyormuş. Yani etken bir çatı var burada. İşi yapan belli. Dolayısıyla B'yi de eledik. Çatı var. C'de bir merhamettir yanan daracık odaların isli lambalarında, isli lambalarında. Şimdi bir merhamettir yüklem. Şurası.
Dikkat ettiniz mi? Bir merhamettir. Merhamet sözcüğü isimdir. Ek eylem almış, yüklem olmuş. Yani burada çatı özelliği yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla isim olduğu için çatı özelliği biz aranmayacağını söylemiştik. Diğer seçeneklerimize de yine bakalım. Bir sırrı sürüklüyor. Sürüklüyor yüklem kim? O. Gizli öznemiz var. Yani yüklem etkendir. İşi yapan belli. Peki terlikler tıpır tıpır izbe sofralarında, izbe sofralarında. Ağlayın yüklem. Aşinasız sessiz can verenlere otel odalarında, otel odalarında kim? Siz ağlayın. Yine öznemiz belli. Gizli özne de olsa bellidir ve yüklemimiz yine etkendir. Dolayısıyla bir merhamettir. Yüklemimiz isim olduğu için çatı özelliği arkadaşlar sadece C seçeneğinde aranmaz. Diğerleri fiil olduğu için çatı özelliği arandı.